Deri malzemeleri nokta com sitemize hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte perçin nasıl takılır onu öğreneceğiz. Perçin diye adlandırdığımız materyal aslında perçin, rivet, toruk olarak da adlandırılıyor. Ölçüleri var. Şimdi sizinle sıfır numara perçin takacağız. Üst kapak çapı altı milim. İlk önce bağlantı yapacak olduğumuz yüzeyde delik açmamız gerekiyor. Uygun olan delme bizim için şu an iki milim. Ya bu şekilde bir çarkı zımba temin edeceksiniz ya da tekli delme. Bu da olmadı çivi ya da biz alternatif olarak zorlanacaksınız tabii ki. Çarkı zımba ile delerken çarkı zımbamızın uzun ömürlü olması için altına bir parça deri koyuyoruz. Şu şekilde deldik. İki parçamız var. Alt kısmı delikli, üst kısmı kapak şeklinde. Şimdi kalıbımızı yerleştirelim. Kalıbımızda vidalı kısım ve yuvalı kısım olacak şekilde iki parçadan oluşuyor. Alt kısım çivili, yuvaya yerleştirdik. Vidalı kısmı da yukarıya takıyoruz. Sonrasında hangi yüzeyde görünmesini istiyorsak kapak kısmının kapağı oraya denk getirmemiz lazım. Biz burada istiyoruz. Alt kısımdan çivili olan kısmı yerleştirdik. Sonra kapak kısmını yerleştiriyoruz. Ve çivili olan kısma delikli olan yere denk getirdik. Sonrasında bağlantı için preslemeyi yapıyoruz. Bu şekilde bağlantıları yapabilirsiniz.